Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, yeni nesil güdümlü tanksavar füzeleri üzerinde duracağız. İkinci Dünya Savaşı ile gücünün zirvesine çıkan tanklara karşı, tanksavar toplarının sayıca ve nitelik olarak yetersiz kalması üzerine, teker tarafından kullanılan ve omuzdan atılan Panzerfaust, Panzerschreck ve Bazooka tanksavar roket atarlar, muharebe sahalarında görülmeye başlanmıştır. Yeni tanksavar roket atarları, altmış ila yüz metre kadar kısıtlı menzile sahiptiler. Buna karşın, öğrenmesi ve kullanması son derece kolaydı. Doğru bir atış, yüksek bir isabeti ve öldürücü bir sonucu doğuruyordu. Öyle ki, savaşın son döneminde, sivillere dahi, bu silahların dağıtıldığı görülmüştür. Savaş sonrasında, tanksavar roket atarları gelişimine devam ederek, daha uzun menzile ve daha yüksek patlayıcı oranlarına ulaşmışlardır. Bugünkü L A V ve R P G türü tanksavar roket atarları ortaya çıkmıştır. Tanksavar roket atarlarının en önemli eksikliği, bir güdümleme sistemine sahip olmamalarıdır. Bu eksikliği gidermek adına, tanksavar roketleri geliştirilerek, güdümlü tanksavar füzeleri üretilmiştir. İlk nesil tanksavar füzelerinin arkasında bir bobin bulunmaktaydı. Atış esnasında, bu bobine sarılı tel açılarak, nişancının kumandasını füzeye iletmesini sağlıyordu. Nişancı, hedefi ve füzeyi bir optik sistemiyle gözetlerken, basit bir joystick ile füzeyi güdümleyebiliyordu. Manuel olarak kontrol edilen ve görüş hattında atış yapabilen, ilk nesil füzelerin güdümlemesi oldukça zordu ve vuruş oranları düşüktü. Ancak, menzillerde önemli derecede artış olmuş ve üç bin metreye kadar ulaşmıştı. İlk nesil füzelerin daha da geliştirilmesiyle, ikinci nesil füzeler ortaya çıktı. İkinci nesil füzeler, yine görüş hattına atış yapabilen, yarı otomatik kontrole sahip füzelerdi ve vuruş oranları yüzde doksanların üzerine çıkmıştı. Nişancının güdümleme işi kolaylaştırılmış ve füzelerin öldürücülüğü büyük oranda artırılmıştı. İkinci nesil füzelerin menzilleri, beş bin metreye kadar ulaşmıştı. Füzeler tel güdümü, radyo güdümü, T V güdümü veya lazer güdümü gibi çeşitli şekillerde güdüm sistemlerine sahip oldular. Tanksavar füzelerinin en iyi bilinenlerinden olan TOW füzesi, Hellfire füzesi, Kornet füzesi, ikinci nesil füzelerdendir. İkinci nesil füzelerde sürekli olarak gelişim içerisinde olmuşlar ve tanka karşı tanksavar yarışı bu dönemde de devam etmiştir. İkinci nesil füzelerdeki ilerlemeler karşısında, tanklarda da önemli gelişmeler yaşanmış ve farklı zırh türleri ortaya çıkmıştır. Kobam zırh, fakirleştirilmiş uranyumlu zırh, geliştirilmiş reaktif zırhlar ile benzeri zırhlar, tankların korunmasını ve tanksavarlara karşı yarışta ayakta kalmasını sağlamıştır. Ayrıca, tanklar, zırh korunmalarını pasif ve aktif koruma sistemleriyle takviye etmeye başlamışlardır.
Birinci ve ikinci nesil tanksavarların ortak noktası, doğrudan vuruşlu olmasıdır. Yani füze, atılmayı müteakip, normal balistik yükseliş hesaba katılmaz ise, doğruya yakın bir güzergah ile hedefe ulaşmakta, ardından ön veya yan cephede tanka temas ederek infilak etmektedir. Dolayısıyla, tank tasarımcıları, birinci ve ikinci nesil tank savarlara karşı, tankları daha etkin kılmak için, en kalın zırhları ve koruma sistemlerini, ön ve yanlara yerleştirmişlerdir. Ekranda, örnek bir tankın zırh kalınlık kesitleri görülmektedir. Kule önü iki yüz elli milimetre, kule yanı açılı iki yüz milimetre, gövde ön ve yanları açılı yüz altmış milimetre iken, kule üstü sadece otuz milimetre olarak bırakılmıştır. Eski nesil bir tanka ait olan bu kesitler ile modern bir tank arasındaki tek benzerlik, rakamlar değişse de, yine en zayıf kesimin kule üstü olmasıdır. Tankların zırh kalınlıklarının, her bölgede kalın halde tutulamayacağı bilindiğinden, üçüncü nesil tanksavar silahı geliştiricileri, yukarıdan vuruş konusuna odaklanmışlardır. Amaç, tanksavar füzesini, tankın zırhının en zayıf kesimine angaje etmektir. Bu çalışmalar, değişik şekillerde meyvesini vermiştir. İlki, aslında doğrudan vuruş gibi hareket eden füzeyi, tankın kule üzerinde yakın geçtiği bir noktada infilak ettirmek, infilak enerjisini aşağıya yani tank kule üstüne doğru verdirmek ve tanka nüfuz ettirmektir. N L A V türü tanksavar füzeler, bu şekilde geliştirilmiştir. N L A V türü, yeni üçüncü nesil tanksavar füzelerinin temel sorunu ise, patlamanın tankın açığında olması ve bir miktar enerjisinin kaybıdır. Bu durumu iyileştirmek için, üçüncü nesil tanksavarların geliştirilmesi devam etmiş ve yukarıdan vuruş noktasının N L A V gibi, geçiş ile değil, doğrudan vuruş gibi olması sağlanmıştır. Böylece, füzenin patlama enerjisi, doğrudan hedef tanka aktarılarak, delme gücü yükseltilmiştir. Javelin türü füzeler, bu tür füzelere örnektir. Doğrudan vuruş ile, sütre gerisindeki bir hedefe angaje olunamaz iken, üçüncü nesil tanksavar füzeleri ile, sütre gerisindeki tanklar da hedef haline gelmiştir. Sütre gerisindeki hedefler, artık nişancı tarafından görülemediğinden, yeni füzelere at ve unut yetenekleri kazandırılmıştır. Yani nişancı, atışı yaptıktan sonra, doğru hedefi bulmak ve ona doğru açıdan angaje olmak, tamamen füzenin kendisi tarafından yürütülen bir işlem olmuştur. Üçüncü nesil tanksavarların menzillerinin artırılarak, yirmi kilometre ve üzerine çıkarılması sonucu, dördüncü nesil tanksavar füzeleri ortaya çıkmıştır. Bu tür füzelerin örneği, İsrail ürünü Spike N L O S füzesidir. Geniş kanatları ile dikkat çeken füzenin menzili, yirmi beş kilometreye kadar çıkmaktadır. Günümüzde bazı firmalar, ürettikleri tanksavar füzelerini beşinci nesil olarak lanse etseler de, henüz beşinci nesil tanksavar füzeleri konusunda, üzerinde mutabık kalınan net bir kavram mevcut değildir.
Türkiye, tanksavar füzeleri açısından, birinci ve ikinci nesillerde satın alan bir ülke konumunda olmuştur. A B D'den TOW, Almanya'dan Milan, Fransa'dan Eryx ve Rusya'dan Kornet füzeleri tedarik edilerek, kara kuvvetlerince kullanılmıştır. Türkiye, ikinci nesil füzelerin en yaygın ve etkili olanlarını envanterine katmıştır. İlk Türk üretimi güdümlü tanksavar füzeleri ise, üçüncü nesil füzeler olan, dört kilometre menzilli omtas ve sekiz kilometre menzilli umtas füzeleri olmuştur. Yakın zamanda, iki kilometre menzilli Karaok füzesinin de envantere girmesiyle birlikte, Javelin benzeri bir füze tedarik edilmiş olacaktır. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. İlk olarak, tanksavar silahlarının nesilleri arasındaki adımlar, büyük ve anlamlıdır. İkinci nesle geçerken, vuruş yüzdelerinin iki katına çıkması, üçüncü nesle geçerken, sütre gerisine atış yeteneği geliştirilmesi ve dördüncü nesle geçerken, menzilin dört katına kadar yükselmesi gibi adımlar ile, nesiller ayırt edilmektedir. Bu kapsamda, henüz beşinci nesil için, üzerinde uzlaşılmış bir tanımlama mevcut değildir. Üretici firmaların, beşinci nesil ifadeleri, hali hazırda sadece reklam olarak değerlendirilmelidir. İkinci olarak, Türkiye'nin tanksavar füzesi üretimine üçüncü nesil füze üretimiyle başlaması, stratejik olarak doğru bir hamledir. Türkiye bir anda, lider üreticilerden birisi haline gelmiştir. Ancak, Türkiye'nin bu kazanımlarını, doğru devam projeleriyle sürdürmesinin gerekli olduğu değerlendirilmektedir. Yapılan açıklamalardan, UMTAS füzesinin, artırılmış menzilli versiyonunun geliştirilmesine başlandığı anlaşılmaktadır. Üçüncü olarak, Ukrayna'da yaşanan gelişmeler, üçüncü nesil tanksavar silahları karşısında, pasif ya da aktif koruma sistemi olmayan konvansiyonel tankların, ne kadar zor duruma düştüğünü göstermiştir. Bu kapsamda, tanksavar tarafında, üçüncü ve dördüncü nesil tanksavar füzeleri gelişimine devam edilirken, tank tarafında ise, aktif ve pasif koruma sistemlerinin geliştirilmesine devam edilmesinin önemli olduğu düşünülmektedir. Savunma Türkiye kanalı olarak, yeni nesil güdümlü tanksavar füzeleri konusundaki gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.